Bende pop. Omar bende pop. Omar Colley git artık. Arabam ballı ballı. A- Ali Baba. Gel bakayım seni döveceğim. A B S plastik beş sıfır tane alırsın. Abisi gezer yastık var tamam mı? Sıkıntı olmasaydı onun sırtına yattım. Sonra da ben geldim. Sıkıntı var. Sıkıntı polis. Git artık. Arabam ballı. Ali Baba gel bakayım seni döveceğim. A B S plastik beş sıfır tane alırsın. Abisi gezer yastık var tamam mı? Sıkıntı olmasaydı onun sırtına yattım. Sonra da ben geldim. Sıkıntı var, sıkıntı polis. P P kapak fotoğrafı açtım ben. Ali Baba gel bizimle yat mı? Umut Jeffred Hardy. Evinde uçtum. Birazcık evinizi karaladım. Çok karaladım, evimde ağladım. Aileme zor baktım. Bu bir cümle değil. Yumuşak ye, yumuşak ye, yumuşak ye, ül. Sadece Ahmet Kaya, Lamine Yamal, üzgün gözler. Renk Öreneş Akdoğan eski sanayi organize yedi. Kız kardeşime yaptım. O da hemen ağladı.